Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli dostlarım, Hazreti Resulullah Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor ki, evlerinizi mezar yapmayınız. Bu ne demektir diyeceksiniz. Değerli dostlarım, evlerimiz nasıl mezar olabiliyor? Nasıl mezarlığa dönüşebiliyor? İçinde yaşayanlar yaşadığı halde nasıl mezardaki ölüler gibi ruhsuz olabiliyor? Efendim, dinden imandan mahrum, yoksun olabiliyorlar. Evlerimiz kabristanlığa nasıl dönüşüyor? Kabristanlık mezar ile evimiz arasındaki farkın ne olduğunu ve değerli dostlarım evlerimizin nasıl mezaristana dönüştüğünü bu hadisi şerifte en güzel manasını bulmaktadır. Değerli dostlarım, ikisi de bir mekandır. Mezarlar, kabirlerde de insanlar yatar. Onlar değerli dostlarım ölüdür, kımıldayamazlar, bitmişlerdir. Hayat imtihanları, dünya imtihanı bitmiş, menfi veya olumlu olumsuz bu hesabı vermiş veya veriyorlardır. Lakin evlerdeki insanlar da değerli dostlarım canlıdır, hareket ederler. Onlar ezan okunurken Allah'ın emirlerini yapmak, dinlemek, abdest almak, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, Kur'an okumak, zikir çekmek, efendim Kur'an tefsirlerini okumak gibi bir sürü Yüce Allah'ımızın Peygamberimiz vasıtasıyla bize emrettiği ibadetleri yapmakla mükellef olan insanlardır. Öyleyse evlerin içinde yaşayan insanların bu ilahi emirlerden hiçbirinden haberi olmazsa bu evlerin mezardan farkı olur mu? Soruyorum sizlere. Bu evlerde yaşayanların ölülerden farkı olur mu? Bu insanların insan demeye, efendim insan demeye onların değerleri kalır mı değerli dostlarım? Evet, evet. Değerli dostlarım, çoğu zaman çocuklarımızdan ve ailelerimizden müşteki oluyoruz, şikayetçi oluyoruz, rahatsız oluyoruz. Çünkü bizim bildiğimiz manada, bizim istediğimiz tarz ve usulde İslam'ın emirlerini yaşama gayreti ve cehdi içinde olamıyorlar. Veya olmak istiyorlar, yapamıyorlar veyahut da takmıyorlar, dinlemiyorlar veyahut da önem vermiyorlar. Bu türlü imkanların, alternatiflerin içinde bizlere düşen görevlerimiz vardır. Değerli dostlarım, evet, Özellikle efendim İslami hayatı yaşayan arkadaşlarımızın hepsini görüyoruz ki genelde hepimizde bu konuda bir şikayet var. Çocuklarımızdan, gençlerimizden, gençlerimizin ve çocuklarımızın ibadetlerini tam manasıyla yapmadığından, yapamadığından, daha doğrusu aslında kabahat bizde de onları tam manasıyla eğitemediğimizden, İslami havayı onlara koklatamadığımızdan, yaşatamadığımızdan dolayı, bizler görevimizi yapmadığımızdan dolayı belki yavrularımızın bu hale düşmesine neden oluyoruz. Onları bütün şiddetiyle dünyaya zorluyoruz. Çeşit çeşit okullara gönderiyoruz. Olmadı özel okullarda efendim okutuyoruz. Dış ülkelere, Frengistan'a gönderiyoruz. Olmadı memleketimizde özel hocalar tutuyoruz vesaire vesaire. İslam'ın dışındaki her nefsi uyulacak yerlere çocuklarımızı elinden tutup kendimiz getiriyoruz. Ve böylece onları biz dünyada bizden daha iyi yaşasınlar, rahat yaşasınlar, imkanları bol olsun, bizim gibi sıkıntı çekmesinler diye dünyaya var gücümüzle teşvik ediyoruz. Zorluyoruz ve onlara baskı uyguluyoruz. Baskı uyguluyoruz. Üzülüyoruz, ağlıyoruz. Ama dini konulara gelince zerre kadar o gayreti, o endişeyi gösterme durumunda olamadığımızdan dolayı çocuklarımız, değerli dostlarım, istediğimiz manada İslamiyet'i yaşayamıyorlar, yaşamak istemiyorlar. Bilinçleri olmadığından, şuurları olmadığından, daha doğrusu evlerimizde İslami havayı estirip onları tam manasıyla Efendimiz Muhammed Mustafa'nın dediği tarz ve usulde terbiye edemediğimizden dolayı, etmediğimizden dolayı, bak edemiyoruz, etmediğimizden dolayı, hainlik yaptığımızdan dolayı, o emanetlere ihanet ettiğimizden dolayı değerli dostlarım, o çocuklar bizlere sonunda düşman kesiliveriyorlar. Nasıl diyeceksiniz? Evet, düşman kesiliyorlar. Ya diyor ki bir an evvel diyor anam baban ölsün mirasına konayım diyor. Veyahut da diyor ki geliyor Avrupa'da frengi okumuş. Efendim diyor anne diyor sen diyor işte dizin ağrıyacak, başın ağrıyacak, şunu yapma bunu yapma, oruç tutma miden ağrıyacak, namaz neymiş bu devirde, şudur budur gibi ifadelerle senin de dinine çelme takan muzur madde haline kendi elimizle dönüştürdüğümüz efendim adeta bir tahrip kalbi haline çevirdiğimiz can ciğer evlatlarımızın bu feciat hali işte bizim yüzümüzden, kendi terbiyesizliğimizden, kendi bilgisizliğimizden, kendi cehaletimizden dolayı olmaktadır. Öyleyse bu çocukların kabahati var mıdır? Değerli dostlarım, eğer evimizde İslami bir hava esmiş olsaydı, üzüm üzüme bakarak kararırdı, sararırdı. Bu çocuklar daha annesinin karnında terbiye edilmeye başlansaydı, çocuklar ya Peygamberimizin dediği tarzda bir yaşına gelince Allah'ın adı öğretilseydi, efendim etrafında namaz kılan insanlar görseydi, başörtülü insanlar görseydi, kitap okuyan, Kur'an okuyan insanlar, dini havanın motiflerini, resimlerini gören insanlar büyükleriyle karşılaşsaydı bu çocuklar belki bizden çok çok daha iyi bir mümin olacaklardı. Öyleyse kimde kabahat? Öyleyse bizim şikayet etmeye hakkımız var mıdır? Soruyorum sizlere. Öyleyse bu evleri mezar yapan, evlerin içinde yaşayanları ölüler gibi mahrum bırakan kimleriz? Bizleriz değerli dostlarım. Biz yapıyoruz. Bizim hatamızdan, bizim sıkıntımızdan, bizim cehaletimizden, bizim dünya sevgimizden kaynaklanan ve şefkatimizin suistimal ettiğimiz bir felaket durumunun ortaya çıkmasından kaynaklanmaktadır. Değerli dostlarım, öyleyse men teşebbehe bi kavmin fehuve men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Eğer bir kavme benzerseniz onlardan olursunuz. Çocuklarımız efendim kimle geziyor? Kimlerle arkadaşlık ediyor? Kimlerle arkadaşlık ediyor? Okuldaki durumları ne? Okul, aile ve çevre. Okul, aile, çevre, hoca, bu konular çok mühim. Çocuklarımızın okuduğu kitaplara dikkat etmek ve dini değerleri okutmak, öğretmek, hem İslami bilgileri hem fen bilgilerini, asra hazır bütün fen, felsefe, dini, bütün ilimleri çocuklarımıza okutmak mecburiyetindeyiz. Sevdirmek mecburiyetindeyiz. Sevmiyorlarsa, okumuyorlarsa ya hocasından, ya babasından, ya kocasından, ya ondan, ya bundan mutlaka sıkıntı gördüğünden dolayı istiskal etmiş, soğumuştur. İşte çeşitli psikolojik deneyimlerle, çeşitli alternatiflerle, mücadelelerle elimizden gelen bütün gayreti göstererek bu çocuklarımıza bu konularda son derece sahip çıksaydık, çocuklarımız da elbette bizimle beraber hem sohbetlere gelecekti, hem camilere gidecekti, hem ibadetlerini yapacaktı, hem de memnuniyetle sevincinden, mutluluğundan uçarak bizlere hayırlı nesiller, evlatlar olarak davranacaklar değerli dostlarım. Evet, sosyetik, kozmopolit ailelerden, İslami hayattan uzak ailelerle düşüp kalkmaktan, onlardan uzak durarak evlatlarımızın onlara benzemesini engellemek durumundayız. Onlardan zarar gelir. Belki insani olarak, medeni olarak bizlerden daha iyidirler ama İslami konularda zayıf olduklarından şefkatleri suistimal ederek evlatlarımızın menfi yönde ahlak dışı olarak yetişmelerine neden olacak bir görenek abidesi olarak, bir timsal olarak bu insanları model alabilirler. İşte bu insanlardan bizler ailece uzak durup o insanların da o ailelerinde bizim gibi İslami havayı yaşayan güzel insanlar olması için elimizden gelen bütün gayreti gösterip duacılar olmak, onlara çeşitli vesilelerle İslam'ın güzelliğini anlatmak mecburiyetindeyiz değerli dostlarım. Evet, İslamiyet'i yaşamayı yalnızca nefsine münhasır kılan insanlarımız var. Adam öyle veya böyle başlamış, namaz kılıyor. Belki dini bilgisi yok. Belki okuduğu şeyin manasını da bilmiyor ama itikat gidiyor, geliyor, koşuyor. Ezan okunurken Allah bir görseniz efendim kollar sıvamalar, millet görürken böyle efendim koşa koşa gidiyor, koşa koşa geliyor. Camide de efendim insanları azarlamalar, tavırlar, şunlar, bunlar, atarlar, katarlar, patarlar. Efendim cami jandarmalığı da yapıyor, koşuyor, geliyor. Evde bir şey yok. Evde çocuklar bir şey görmüyor. Evinde de İslami havayı birlikte zaman zaman bir araya gelerek ailece babanın imametinde çocukların ve evlatlarla birlikte cemaat namazları kılarak dualar, sohbetler edilmesi gerekirken hiçbir manevi havayı bu havalardan uzak efendim bir durumu yaşadığımız evimizde elbette ki yaşayan çocuklarımıza kendi elimizle ihanet edip onların İslam'dan, dinden, imandan, Allah'tan kopmalarına neden olarak adeta birer düşman olarak yetiştirmek durumunda kalabiliyoruz. Fakat çoğumuz bunun farkında bile değil değerli dostlarım. Evet, iş burada bitmiyor. İş burada bitmiyor. Yani sen yalnızca efendim kendi nefsinde. Çocuklarına bir şey söyleme, anlatma, emretme. Onların yanacaklarını bile bile sus. İslam'ın güzelliklerini, ahiretin güzelliklerini, cenneti anlatmak, cehennemden korkmalarını sağlamak, dini bilgileri, haramı, helali, efendim faizi, şunu, bunu, bütün efendim iyilikleri, kötülükleri, bu bilgi ve ölçüyü çocuklarımıza vermediğimiz zaman çocuklarımız bu dalgalı denizde boğulup giderse kabahati kimindir? İş burada bitmedi değerli dostlarım. Yarın Ruz-u Mahşer'de Abese suresinin son kısmında olduğu gibi Estaizu billah yevme yefirul mer'u min ahihi ummihi ve ebihi ve sahibetihi benihi. O gün kişi anasından, çoluğundan, çocuğundan, karısından, evladından kaçacak. Niye kaçacak?
Çünkü çocuklarına İslami havayı emretmediğinden, İslam'ı emretmediğinden, Allah korkusunu, din bilgisini vermediğinden o çocukların ateşe doğru gitme korkusundan, suçundan dolayı kaçacak, çocuk yakasından yapışacak, diyecek ki anne, baba, hadi biz cahildik, bize niçin Avrupalara gönderdiniz? Çeşitli dünya işlerine zorladınız da neden bize dinimizi, Allah'ımızı, peygamberimizi öğretmediniz diyerek yakamızı paçamızı yolacaklar. Bak sizin yüzünüzden biz bugün cehenneme gidiyoruz. Siz ne biçim anne babasınız diye bizden hesap soracağı gün gelecek. Allah muhafaza eylesin değerli dostlarım. Öyleyse işin vehametini anlayarak, önemini kavrayarak evlerimizi mezara çevirmeyelim. Yaşayan ölüler olmayalım. Yüce Peygamberimizin dediği gibi evlerinizi mezar yapmayınız sırrını çok iyi anlayalım. O şekilde Peygamberimizin emrettiği gibi dini mübini İslam'ın manevi havasını teneffüs ederek hep beraber ailece, hep birlikte beraber İslami hayatı yaşama gayreti içinde olalım. Ne mutlu bu hakikatleri ta ciğerinin derinliklerine sindirenlere. Vesselamu ala men itteba'al huda. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.